Aynı olmalı.
Yıldırım Demirören onu 6-7 ay evvelden söyledi. Dedi ki sadece son maçları aynı gün oynatacağız dedi. İngiltere'de de böyle dedi. Ben bu açıdan Yıldırım Demirören'e yapılan eleştirileri haksız buluyorum ki ben aynı gün oynanmasını isterim.
Abicim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence aynı gün.
Benim Galatasaray olarak
Ben
Abi
lehime gelir.
istemem.
Sen istemezsin.
esprisi kaçar.
Evet.
Şimdi Galatasaray diyelim Beşiktaş'ı yendi.
Ama evet.
Ne olacak abi Başakşehir maçı?
Fener de yenecek, son haftaya kalacak.
Hayır.
Belki
Mesela hayır.
Tabii aynen öyle.
O zaman maçın, bir dakika, maçın şekli değişebilir.
Bravo bravo. Tabii tabii ümidi kovalayacağız.
Onun için burada yani Beşiktaş takımının, bak ne diyorum sana örnek veriyorum.
Kovalayacağız abi o zaman dediğin gibi Rize'den bir.
Bir Gençler Birliği Beşiktaş'tan daha mı güçlü takım? İyi bir Beşiktaş, iyi bir Beşiktaş, gününde bir Beşiktaş 10 tane Gençler Birliği yapar.
değil ama Galatasaray motive çıkar.
Bak gününde iyi bir Beşiktaş.
Tabii canım.
Motive.
10 tane. Motive etmeye gerek yok. Abi çıkarın bizim Süleyman, ne Süreyya'yı? Bizim Süreyya abiyi.
Malzemeci.
Giydir abi, tamam ben Süreyya abiyi. Kenarda Süreyya abi taktik versin. Hiç olmazsa ben sana söyleyeyim mi sen bana. Hadi aslanım desin bak. Gülme abi. Hadi aslanım desin.
Göster bakayım bir Süreyya nasıl takımı yönetir bir göstersin.
Ya Süreyya abi aslan gibidir, yapma ya.
Süreyya abi.
Ne olur yapma ya.
Tamam da ama şimdi Süreyya da teknik direktörlük.
Ya bunu mecazi anlamda, bunu mecazi anlamda Ertem.
Ya yemin ederim orada çoğu kişiden Bilic'den daha iyi hocalık yapar, onu söyleyeyim.
Bunu mecazi anlamda söylüyorum.
Gitti. Kaçtı yere gitti bu ya.
Bunu bir
Gitti bu.
Yani malzemeci Süreyya Bilic'ten daha iyi yönetir.
Ertemciğim, bunu mecazi anlamda konuşuyorum. Bir dakika. Bunu mecazi anlamda söylüyorum. Yani bu maça kenara antrenör falan filan abartmayın arkadaş.
Yoksa Süreyya canımızdır.
Ertem çok kızmış Ertem.
Konya Torku maçında bugün Slaven Bilic vardı.
Daha iyi diyor.
Ne oldu?
Aynen.
Yani kenarda Slaven Bilic Telekom'da olsa ne olacak?
Aynen.
Önder Özen yönet.
Süleyman abi de kenarda dursun. Şimdi bizim Süreyya abi. Hadi aslanlar desin. Yani
Cevat Hoca 2009'da 2006'da şampiyon yaptı Galatasaray'ı.
Cevat Hoca.
Cevat Hoca.
Neden
ya abisi yani gerek yok abi.
Cevat Güler Hoca.
altyazı neden yazmıyorsunuz? Ertem Şener, malzemeci Süreyya Bilic'ten iyi hocadır dedi.
Yazsınlar, aslanlar gibi söylüyorum.
Yazın. Niye yazın?
Bugün Konya maçı, Gaziantep maçı, geçen hafta Akhisar maçı, Süreyya abinin hepsinden daha çok tecrübesi
Evet. Altyazı niye yazmıyorsunuz?
Bir şey mesela Süreyya abi var ya, sevimlidir biliyor musun?
var. Aslanlar gibi söylüyorum. Hepsinden daha fazla sözü geçer.
Ne yapar ne
Helal
Bir dakika dur.
der?
olsun Süreyya Hoca'ya da.
Ertem hiç olmazsa
Malzemeci Süreyya Bilic kadar yapar dedi.
Ertem
Ertem Şener.
Futbolcular ona daha çok saygı duyarlar.
Yazın abi.
hiç olmazsa sevimlidir biliyor musun?
Yazın abi.
Aynen öyle.
Ne yapar ne der?
Hiç olmazsa hadi aslanlarım hadi koçlarım der kenardan.
Ne der?
Anladın mı?
Göstersene ne der?
<laughs> Bir tane böyle var ya, inanamıyorum sana Rasim ya.
Süreyya
Hakikaten ya.
Ya ne
abi hepsinden daha iyi
Şurada
der ya?
bu.
böyle bir tane he, Allah Allah ya, ayıp ya Rasim ya.
Bir de ben bir takımı yöneten biri hatırlıyorum bak. Şöyle de yapıyordu bak. Bak hatırlayacak mısın bu kişi? Pas yap, pas yap, pas yap. <laughs> Hatırlıyor musun sen bu karakteri?
Kim o ya? Kim o?
Ya Rasim sen konuşmalarına dikkat et Beşiktaş'la ilgili bak. İyi de konuşmak yok.
Bak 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 sen de tweetler etkilenmeye başladın.
Yok hayır. Alakası yok abi.
Ahmet Çakar laf ettin, laf ettin.
Bana tweet falan gelmiyor abicim al. Bana Gökhan Töre
Abi Gökhan
Ahmet hocamı rahat
ilgili bak.
Töre
bırakın.
Ne alakası var? Ne tweet? Ben tweet'e bakmıyorum.
Bu arada bir o kaseti, bir Hamdi Yasaman kasetini bir hocama bir göstermek istiyorum.
Ya Lucescu'nun yanında pas yap pas yap demedim mi ya?
Bir girsin bir ekrana hocam, bir dikkatle bir izleyebilir miyiz
Üç espri değil doğumlu.
Göstersene bir göster. Pas yap pas yap.
lütfen bak. Bir izleyelim bakalım.
Göster.
Ferhat'ı sormuş muyuz? Bir izleyelim. Peki bu hafta Gençler Birliği kalecisi Ferhat'ın yediği golü siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin yorumunuz nedir? Çünkü İngiltere'de
Vallahi yani ben de okul takımının kalecisiydim. Yani kaleciliği biraz biliyorum ama yani gol yedik.
Ah.
Yok hocam, anladınız mı? Bir kere daha herhalde vermemize gerek yok hocam.
Hayda.
Aferin diyor.
<laughs> Ertem aferin aldın Ahmet Hoca'dan. Kısık konuşuyor, ben sana anlatayım.
Hayır. Hocamın dikkatinden kaçmış olabilir.
Aferin al.
Ertemciğim, Yılmaz Vural takımı ne oldu?
Efendim canım. Beşiktaşlılardan özür dile.
Düştü.
Ya bir kere bir Beşiktaşlılar.
Beşiktaşlılardan ciddi ciddi özür dile.
Ben Beşiktaşlılar sizi yeniden titreyip kendinize gelmeniz için bunları söyledim.
Çok önemli ya.
Evet.
Çok önemli Rasim.
Çünkü ben Beşiktaş'ı severim.
Sen bunu söyledin. Beşiktaş camiası ayağa kalkacak son 2 haftada.
Beşiktaş taraftarı camiası ya.
İnanılmaz. Taraftar her zaman ayakta.
Ya yönetimde birbirini tekme tokat dövüyorlar kardeşim, beni konuşturma.
Merak etme. Getir o fotoğrafları. Getir o fotoğrafları. Getir o fotoğrafları Beşiktaşlı.
Beşiktaş yönetimi şu an kadınlar hamamına döndü.
O fotoğraflar. Ya
Kavga ediyorlar kardeşim.
Kavga ediyorlar diyor ya.
Yönetim dediğin dik durur, net olur, net olur.
verdiğin örneğe bak Rasim.
Beşiktaş yönetiminde
Kadınlar hamamında kavga mı çıkmış?
Ya şu çocuklardan ne olur.
anlaşsın.
Bak şu çocuklara üzül.
O çocuklar için konuşuyorum ben.
Şu insanlara ya yapma ama bak. Bu insanlar zaten gözyaşı döküyor şu anda ya.
Bu çocukları, bu Beşiktaş taraftarını bu hale düşürenler utansın. Bu da bu yönetimdir.
Tamam.
Fikret Orman ve yönetimidir. Birbirini dövecek kadar birbirinden nefret eden bu adamlardır. Yönetimdeki büyük çatlaktır.
Ya öyle deme Sinan abi gibi desene, olağanüstü bir kongreye gidilmesi gerekir. İçeride huzursuzluk var, anlaşmazlık var.
Ya ben Beşiktaşlı değilim.
Abi
Yok kadınlar havalı, yok bilmem nesi, yok şu.
Ben gerçek... Kardeşim
Ya daha düzgün,
Rasim'in stili bu.
böyle denir. Bu benim stilimdir.
daha tatlı bir dille.
Bu benim stilimdir.
Bak Abdülkerim hocam, siz de bunu uygun bir dille söyler misiniz?
Bu benim stilimdir ya
Neyi?
Sen nasıl söylersin mesela?
kardeşim.
Neyi abi?
Nasıl söylersin Sinan abinin de biraz önce söylediğini?
Ben Beşiktaş yönetiminde çatlak olduğunu, tabii şöyle söylüyorum.
Rasim'in nasıl söylersin? Ay kongreye çağırsan nasıl çağırırsın? Bir çağırır mısın?
Beşiktaş yönetiminde çatlak olduğunu Sinan Engin'den öğrendim.
Evet. Evet.
Eğer böyle bir durum varsa hemen acil olağanüstü kongre yapın.
Duydun mu Rasim?
Güven oyu al Fikret Orman, bu kulüp
Bu kadar ya.
Peki ben de tatlı tatlı söyleyeyim.
düzelsin.
Sevgili Fikret Orman Başkan, lütfen Beşiktaş'ta olağanüstü kongre alın. Lütfen yönetim olarak da birbirinize tekme tokat girmeyin. Normal takılın.
En kibarı yine tekme tokat ya.
Normal takılın. Tekme ve tokatta zarar görülebilir. Onun yerine mesela bir sen vur bir ben vur deyin. Falan böyle böyle şeyler yapın.
Allah Allah.
Yani ya da boks seviyorsanız bir hakem tutun. Yani bir ring tutun.
Sen bu yöneticilerin tekme tokat kavga ettiğine dair bir bilgi mi aldın?
Sinan Engin her şeyi daha iyi biliyor.
Ortaya.
Futbolcuya da soracaksın.
Güzel bir laf Ertem.
Baştan kokar baştan.
Hep futbolcular temizleniyor ya.
Ver müziği gibi bakın size sansasyonel bir laf attım ortaya. Benim fikrim beni ilgilendirmez. Güzel bir laftır bu.
Ne o ya, Beşiktaş konuşuyor.
Anlayan anlar.
Yani diyor ki Beşiktaş'ı dediklerim doğru.
Benim fikrim beni de ilgilendirmez demek istiyorum. Bir fikrim var ama ilgilendirmiyor beni kardeşim.
Yani diyorsun ki Beşiktaş'ta bunlar olmazsa ortalık karışır.
Ve işte onunla da ilgili, bak onunla da ilgili söyledim. Demin kaleciyle ilgili. Benim fikrim beni de ilgilendirmiyor.
Kaleciyi boş ver artık. Geçti o ya.
Mesela yani
He.
Bak bak söylüyor, racon kesiyor.
benim fikrim, burada ince bir nüans var Allah.
Anlaşıldı. Anlamaz
Benim
Ben anlıyorum, ben anlıyorum.
mıyız?
fikrimi de ilgilendirmiyor abi. Umurumda değil çünkü. Bana ne abi?
Umurunda.
Oh.
Bakın. Evet.
O dediğime döndüremez. Bu bir espridir. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Terazi Lastik Jimnastik Kulübü'ne döndürülemez.
Öyle bir espri yok.
Döndürülemez.
Döndürülemez.
Ona kimsenin gücü yetmez ya.
İyi de yönetiminde milletin birbirini tekme tokat
Öyle bir güç yok yani. Ya tamam Rasim, rica ediyorum senden.
Tekme
dövdüğü bir yönetim.
Ya bırak ne tekme tokatı ya.
tokat nerede? Nerede tekme tokat ya?
Yok böyle bir şey ya.
Balık baştan kokar.
Rasim yapma tekme tokat, nereden çıktı ya?
Ya tekme tokat nerede oldu Rasim?
Sen biliyorsun.
Ne yaptın Rasim?
Ben ne bileyim tekme tokat kavga olur mu?
Kavga kavga kavga.
Nerede tekme tokat kavga olur mu yönetimde?
Bak nasıl biliyor. Her şeyi biliyor.
Nerede var abi? Hayır
Gösteriyor.
Sinan Bey sen buna
bir dakika dur. Kendi aralarında.
Kavgalar vardı diyorsun. Sen de kabul ediyorsun.
sıkıntılar var.
Ya yumruk yumruğa kavga ediyorsun Rasim ya.
Tamam, normal kavga değil.
Çekişmeler var.
Tamam.
Dolayısıyla ya ben ya neyse kavga falan filan falan.
İtişmeler var. İtişme.
Ya ne? Ya Rasim işin gücün makara ya.
<laughs> Makara kardeşim.
Bir son dakika gelişmesi verelim.
Ya abi ya ver abi ver ya ver ya.
Ver müziği.
Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray. Bu hafta